Vitaminli ve iştah açıcı olan kereviz salatasını sizlerle paylaşmak istiyorum. dört orta boy kerevizi soydum. Hemen limonladım, kararmaması için rendeledim. Şimdi buna iki yüz elli gram süzme yoğurt, üç yemek kaşığı dolusu mayonezi karıştırdım. üç diş sarımsak el blenderı ile bu hale getirdikten sonra kararmaması için hemen bunları çabuk yapacağız ki kerevizler çok çabuk kararıyor. Limonlu suyun içinde beklettiğim halde rendelenene kadar kış günlerimizde kerevizin mevsiminde bir kasede ceviz içi çocuklarınız okula gönderirken sandviç ekmeklerinin içine veya okuldan geldikleri zaman hem besleyici hem iştah açıcı meze olarak kullanabileceğiniz. Bunun içine eğer kereviziniz azsa bir tane ince kısmından e, havuç da rendeleyebilirsiniz. Ama ben sadece kerevizi tercih ediyorum. Bol bol tüketmeye çalışıyoruz kereviz mevsiminde. Servis kabağında onun üstünde kalan orantıları siz ayarlayabilirsiniz. Eğer mayonezini daha çok istiyorsanız yoğurtu azalıp mayonezi çoğaltabilirsiniz. Ceviz koymayabilirsiniz. Siz kendi zevkinize göre servis tabağında kalan kısmı düzelttikten sonra evinizdeki ketçapla
Hepsi biliyor Hülya Hanım, hepsi.
buraya, eğer kereviz yaprağınız varsa ortasına bir kereviz yaprağı ile afiyet olsun.